Evet arkadaşlar, ben Atreus. Bugün size gizli tuş nasıl yapılır onu göstereceğim. Kovanın orada gizli tuş var ya, onu göstereceğim. Hemen başlıyoruz. Bir saniye. Gitmem gerek şuraya. Tamam. Şimdi atlayacağım. 3, 2, 1 yapıyoruz. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Çok güzel yaptım aha. Evet arkadaşlar, çok kolay yapımı aslında. Ne oluyor? Aşağıya düşmem gerek. Neyse. Hadi hadi hadi, çabuk düş, çabuk düş. Umarım bu videoda size faydalı gelmiştir arkadaşlar. Bakın bu kadar kolay yapması ya. O kadar zor değil. Bakın altın heykelimiz de orada. Allah, sıçtık. Evet arkadaşlar, bugünlük bu videonun da sonuna geldik. Umarım bu videodan faydalanmışsınızdır. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.